Direkt vurmadım. on kişinin arasında sana nasılsın?
Anca arkadan vurursun zaten.
Ya bak oradan bana sıkıyor ya.
Lan oğlum önüme gelecek, önüme önüme adamlara sıkıyorum.
Ya bu silahı oyuna koyanın anasını sülalesini sikim ya.
Oğlum nasıl ölmüyorsun sen?
Abi gene mal gibi bir sinibe geldik.
<laughs>
En iyisi mele.
Ya
<laughs>
Mele yedim.
canım azdı zaten.
Hakan siktir git Hakan.
Ya Yusuf senin ben var ya, bırak adam mele atacaktım. Kes mi? Sikerim ha. <laughs> Yusuf almam mı? Elverciye bak lan, barel var.
Çatışma var burada, burada bir çatışma var.
Aa, aşağı atlayacaktım.
Mermi bitti. Mermi bitti.
Aşağı atmaya git, mermi mele yiyordu az kalsın öldük gibi.